Geldi, kendi ameliyat oldu. Sen de şimdi Zeynep'i getirdin. Sen de bu yatakta olacaksın. Çünkü hastalar böyle geliyor, referansla geliyor. on altıncı günde taneli çorbalara geçtik değil mi? Liza'nın işkembesinden, işkembe çorbasından dedik tane, küçük taneli çorbalardan içebiliriz. Ama tutup da böyle Anteplilerin yediği yuvalama çorbası olmasın bu. Ya da Kayserilerin yediği mantı çorbası olmasın, kulaklı çorbası olmasın lütfen. Küçük taneler istiyoruz, tamam mı? Tel şehriye, kırık pirinç, kıyma parçası gibi küçük taneli çorbalardan iki dakika kuralı olmadan günde iki kase içebiliyormuşsunuz. Kaçıncı günden itibaren abi?
On altı.
on altıncı günden sonra taneli çorbalara geçiyormuşuz. Tel şehriye, kırık pirinç, kıyma parçası gibi küçük parçalar olacak. Bakın yine ne çorbası içerseniz için. Tamam mı? Adını koymadım. Lütfen yediğiniz gıdaları çeşitlendirin. Tek şeyle beslenilmez. Doğru bir yaklaşım değil. on altıncı günden sonra yine bir, bir buçuk litre kaliteli sıvı ve iki kase taneli çorbadan iki dakika kuralı olmaksızın tüketiyorsunuz. iki dakika kuralım bitti diye on altıncı günde şaşal suyu kafaya dikmek yok. iki üç yudum arka arkaya alabilirsiniz ama kafaya da dikmeyin, tamam mı? Yavaş yavaş alıştırın midenizi. Bir haftada böyle besleniyoruz. yirmi birinci güne geliyoruz. İşte asıl Hamdi abinin o isyan ettiği, açlığım geçmedi dediği günlerin bittiği gün yirmi birinci gün, tamam mı? yirmi birinci gün artık püre dönemine geçiyoruz. Patates püresi neydi? Kartoffeln. Hı? Kartoffeln. Kartoffel. Bir daha söyle.
Kartoffel.
Kartoffeln. Sen söyle.
Kartoffel.
Bak. Bir de kim diyor lan? Bir de Türk bak, Türk de söylüyor, görüyorsun? Kartoffeln. Kartoffeln. Evet. Şeye gittim, Münih'e gittim. Ee, Münih'te English Garden var. Biliyor musun? Gittin mi? Büyük bir park var Münih'te. Millet sosis mosis yiyor. Ben de patates isteyeceğim ama patatesin İngilizcesini biliyorum ama Almancasını bilmiyorum. Böyle yığılı patatesler var şeylerin üstünde. Ee, yanındaki arkadaş söylemişti şey, Kartoffeln, Kartoffeln dedi.
Bayağı.
Ondan istemiştim ama çok güzel hakikaten. Hollanda'da da çok yapıyorlar değil mi? Amsterdam'da cadde boyunca, Hollanda'da böyle bir de kağıt şeylerin içine koyuyorlar ya.
Evet, bu güzel ama. Soğan, peynir sosla.
Amsterdam'da ben Ben sizi Kartoffel'dan uzaklaştırayım diye ameliyat ettim. Kız sos tarifi veriyor. Liza, dersi kaynatıyorsun.
Was sos eine çorba gibi.
Dersi kaynatıyorsun Liza. yirmi birinci günden sonra o Kartoffel'ını haşlanmış olarak tüketebilirsin. Kıvam püre olacak, tamam mı? Patates püresi, havuç püresi, ton balığı, sulu köfte, yoğurt, omlet, menemen. Menemeni biliyorsun. Beyaz peynir, kavun, karpuz, şeftali. Bakın hepsinin ortak şeyi ne?